İhanetle komşuluk edilir mi? Ediyorlar. Benim utancım duvara asılır mı? Asıyorlar. Ölüye kurşun sıkılır mı? Sıkıyorlar. Tutsaklığımın gardiyanı kendi dilimdir. Aklım vatanımın bölünmüş bütünlüğü. Değiştirilemez, teklif edilemez. Eşkıya sözüdür bu. Ciddi ol, gülümse. Dağları dinle. Zaman yasak, zaman unutulmuş bir isim dil ucunda. Zamanın kendisi eşkıya. Dağları dinle. Kürtler öfkeyi sürüklüyorlar yamaçtan, çığın kendisi eşkıya. Kürtler tütün sarıyor çağa karşı, duman sabır. Kürdün düşü özgürlük, özgürlük zaten eşkıya. Dün bütün gün bu şiirsel satırların içinde yer aldığı şu kitaba sığındım. bin dokuz yüz doksan üç yılında ilk baskısı yapılmış, yaklaşık otuz yıldır da kütüphanemde gözüm gibi baktığım Yılmaz Erdoğan imzalı Hüzünbaz Sevişmeler. Bu elimdeki on yedinci baskı. Peki bu kitaba neden, daha doğrusu kimden kaçıp sığındım? Cevabı sanırım biliyorsunuz. Elbette Yılmaz'dan kaçıp Yılmaz'a sığındım. Bu kitapta yer alan ve bin dokuz yüz doksan birde kaleme aldığı Eşkıya Sözü adlı denemesinde biraz önce paylaştığım şiirsel satırlarla kendini ifade etmekteydi Yılmaz Erdoğan. Memleketin bir köşesini, onun memleketini yangın yerine çevirmiş bir zulüm karşısında adeta keskin bir bıçak gibi dimdik bir onurla sesini yükseltmekteydi. Şimdi otuz küsur yıl sonra memleketin aynı köşesinde kendi ürettiği felaketi bir doğa olayına havale etmeye hevesli aynı zulüm yine karşımızda. Ve aynı Yılmaz Erdoğan bu defa o zulme karşı hareketsiz mi hareketsiz, sessiz mi sessiz vaziyette. Ve şiirsel duyarlılığını bıçak gibi keskin ne kelime, gevrek mi gevrek, uysal mı uysal, konforlu mu konforlu bir rotaya bakın nasıl da kırmış halde. Ah benim güzel Antakya'm, sen üzme kendini bu kadar. Olan bize olur, coğrafya kendini tazeler. Biraz sabır, biraz yağmur, biraz da zahter. Allah'ım neden burada çatallaşır her zaman kader? İsyan değil haşa, yalnızca bir sorudur. Neden Maraş hep bir uzun hava konusudur.
Peki ne oldu da böyle oldu? Yamaçlardan sürüklenen öfkelerden, çağa karşı tütün sarmalardan, özgürlüğün eşkıyalığından, isyan değil haşa demelere, sabra, Allah'a, kadere, zahtere gelindi. Çünkü otuz yılda köprülerin altından çok su aktı. Fikirler, kimlikler, inançlar, duygular, öfkeler, dirençler, kavgalar hepsi endüstriyelleşti, ticarileşti, şirketleşti. Ve elbette bin dokuz yüz doksanlarda olmadığı kadar kaybedecek çok ama çok fazla şey oldu. Sonuç işte o eşkıya sözünde dillendirilenlere ihanet edercesine tamamen duygusal ve tamamen kaderci değilse de hesabı kaderden, Allah'tan sormaya kaçan sözler var artık karşımızda. Yılmaz Erdoğan, Eşkıya Sözü adlı denemesinde son derece çarpıcı bir anlatımla bir halkın, bir kültürün, bir kimliğin inkarına karşı sesini yükseltiyordu. Şimdi ise kitaptan değil ekrandan okuduklarımız, dijital mecralarda hüzünlü romantik bir melodi eşliğinde sesinden dinlediklerimiz onun kendi kendisine inkar olarak değerlendirilebilecek mahiyette. Sağlık olsun. Eşkıya sözünden alıntılarla başladık, onunla bitirelim. Orada bin dokuz yüz doksan birde kendisinin de bir parçası olduğu kimliğin inkarına karşı şunları söylemekte o. Burnunuz yok dediler, onlar var dedi, öldüler. Burnunuz yok dediler, biz var dedik, öldük. Burnunuz var ama sizin değil dediler, ölüyoruz. otuz yıl sonra okuduklarımızdan çıkacak sonuç o ki bize de şimdi diyorlar, Yılmaz'ınız var ama sizin değil. Tabii ölmüyoruz. Kimin öldüğü ortada.